Etti. Fakat Üstad onun hakiki, yani e, normal kabul edilecek manasını şöyle izah ediyor. Alemi bekanın mahlukları, yani kıyameti kopmayacak, ölümleri olmayan, son bulmayan beka aleminin mahlukları. Nice dünyalar var da biz onları hiç düşünmüyoruz birader. Ya, kafayı taktık şu fani dünyaya. Bilmiyorum. Acayip bir şey. Bize söyleniyor yani ehli, ehil olan zatlar tarafından, hatta müşahedeye sahip olan zatlar tarafından yine bizim dikkatimizi çekmiyor. Ama Avrupa'dan, Amerika'dan bir bir neydi belirsiz bir adam bir şeyler söylese dünya şaşaya veriliyor. İşte halimiz. Alem-i Beka'nın mahlukları Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru ile pek alakadardırlar. Niye? Çünkü onun, Peygamberimizin getirdiği nur iledir ki cennet ve dar-ı ahiret cin ve ins ile şenlenecek. Cin ve ins bu dünyada yaratıldı. Fani dünyada. Gerçi fani diyoruz. Cin ve inse de fani diyoruz ama buradaki varlıkları itibariyle fani. Hakikatte ise beka alemine intikal ediyorlar. Edecekler. Böylece onlar da baki aleme mal olacaklardır. Yani hiçlik yok. Hatta bir atom, atomun bile hiç edilmesi mevzu bahis değildir. Evet.
Cinleri herhalde orada artık görürüz.
Aynı şey yani Müslümanların nasıl ki müminleri var, kafirleri var.
Hayır, onları görürüz herhalde orada, değil mi?
Orada ha, ha, ayan beyan. He, tabii. Yani o alem artık imtihan dünyasından çıktı. Neticeler alemidir. Orada her şey ayan beyan görünecek. Yevmet tubla serair. Bu serair sadece bize söylenmemiş olan şeyler değil. Bilinmeyen dünyana, dünyalarda açığa çıkacak. Niye Allah yarattı ki onları? Bize göstermek için ki. Burada, burada gösterse imtihana dokunuyor bazı, bazı meseleler imtihana dokunur. Hani onları görsek bu sefer işin rengi değişir, hayat anlayışımız değişir, değişir. İmtihan ciddiyetini kaybeder.
Evet, saadet-i ebediye olmazdı. Ve cennetin her nevi mahlukatından istifadeye müstahit olan cin ve ins cenneti şenlendirmeyeceklerdi. Cennetin şenlenmesi bakınız cin ve ins iledir. Gerçi orada da vardır varlıklar. Yani sadece buradan gitme değil, orada da vardır ama buradan gidenlerin rütbeleri değişik. Esma-i İlahiye olan aynıdalık filmleri değişik. Evet. Ve cennetin her nevi mahlukatından istifadeye müstahit olan cin ve ins cenneti şenlendirmeyeceklerdi. Yani olmayalardı ve böylesine bir çok düşük derecede. Bir cihette yani cennet sahipsiz virane kalacaktı. Ne yapacağım bir cennete niye gideyim der gibi ha, hayale geliyor. Ah. Okuduğumuz yer Mektubat iki yüz yetmiş sekiz. Şimdi bir hakikat lisanı ile anlatı, anlattığı bir parça var. Miracı. Semai Risaletin. Semai Risalet işte bu tabir, bunlara bakacağız mı? Evet. Ne demek Semai Risalet? Mecaz itibarıyla. Evet. Kameri Muniri olan tamamen mecaz. Nurlu kameri olan Hatemi Divan-ı Nübüvvet. Semai Risaletine bir cümle, kurulan cümleye bakın ne kadar dikkat çekici. Kameri Muniri olan Hatemi Divan-ı Nübüvvet. Yani Peygamberler cemaatinin sonu. Hatemi Divan-ı Nübüvvet. Nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize-i kübrası olan Miraç ile, yani bir cismi arzi, dünyada bulunan bir cismi, Peygamberimiz kastediyor, semavatta gezdirmekle, Niye gezdirmiş semavatta? Hatırlatırım. Sözlerde, sözlerde yani Berahin-i Nübüvvet kısmında hatırlıyorum. Hem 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 hemler var orada. Yani sual şu orada. Neden bu kadar peygamberler var da Miraç sadece Resulullah'a aittir? Başkalarında yok öyle bir şey. Kainat kitabını, yani dünyayı değil sadece, okuyabilecek bir e, mertebeye çıktı. O Miraç hakkında ayetlerde de bunlar mevzu bahis de şimdi oralara girmiyoruz. Yani ayetlerden gelen haberler bunlar. Yani Peygamberimizin peygamberlik derecesi ve durumu ve mahiyeti çok fazlasıyla değişik. Mucize-i kübrası olan Miraç ile, yani bir cismi arzi semavatta gezdirmekle, yani li, linuriyehu, niye gösterecek? Dünyada kainat kitabını okumakta çok ileri derecede bulundu. O hem hemlerde vardır. Esma-i İlahi'nin iktizaları olarak o vazifeleri yaptığı anlatılır. Onun için semavatı da görmesi ve onun o, o semavat varlık dünyası ile Allah'ı eserlerinden tanımasına çok fazlasıyla uygun, musait, müstahit. Semavatta gezdirmekle semavatın sekenesine, semavatta bulunan zişuurlara ve alemi ulvi ehline ruçhaniyeti, Peygamberimizin en üstün bir şahsiyet ve vazifedar bir şahsiyet olduğu ve mahbubiyeti, Allah onu çok sevdiğinin ve onun için böyle iltifatlara, ihsanlara nail kıldığı manayla <clears throat> mahbubiyeti gösterildi Miraç ile. Göktekilere gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı semaya asılı olan kameri arzı takip ediyor. Ona bağlı. Uydusu. Fakat şeye bağlı şey de, de söyle. <coughs> Se, e, semaya asılı. Öyle ya, bizim düşünce alışkanlığımızla ya koskoca bir dünya o da yani ay bir, bir şeyle asılı olması lazım ki dursun. Bize hitap ediliyor. Asılı olan kameri bir arzlının işaretiyle, peygamberimizin işaretiyle dünyadan e, işte semaya çıktı. İki parça ederek Şakkı Kamer, arzın sekenesine, dünyada bulunan zişurlara, zihayatlara, o arzlının risaletini öyle bir mucize gösterildi ki, Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam, kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla. Bu diyorlar eski nurcular, ustadın zamanındakiler, bu diyor lü'lü misal kelimeleri bu zat diyor, nereden buluyor da çıkartıyor böyle? Hakikaten çok haklı, haklılar yani. İfadelere dikkatli bakılınca bu hatıra geliyor. Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla, iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş Peygamberimiz. En üstün kemalat mertebelerine çıkmış, ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış. Neymiş acaba Kab-ı Kavseyn? Ha, bu kadar mıydı? Yok. Çıkmış. Hem ehli semavat hem ehli arza medarı fahr olmuştur bizim Peygamberimiz. Övünme sebebi olmuştur. Ha, ikiye ikiymiş. Sayfa bu kadarmış.
Hı.
Evet. Daha çok vardı da biz dedik bir derslik kadar olsun. E böylece burada bir ne kadar oldu? He? E tamam canım, gayet güzel. otuz üç deyip geçilir mi? Hmm, tabii bazı şeyler yapmıştık. Evet diyeceğiz. Kaydetmek istiyoruz. El Fatiha.
Evet.